Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Aziz kardeşlerim Başkasını bilmem ama benim adımın Kur'an tefsir etmekle yan yana zikredilmesinden Allah'tan hayal ederim keşke Kur'an okuyup anlayabilenlerden diye adım kaydedilmiş olsa bana yeterdi ahirette. Haşa müfessirlik iddiam olmayacağı gibi böyle bir iddianın içini dolduracak anasından erkek olarak doğmuş insanlarla da fazla oturup kalkmış birisi değilim. Ama herkes ile beraber, herkes kiminle beraberse onlar gibi olur kuralına güvenerek başlanmış bir hayırın sonunda bulunmayı Allah'ın lütfu olarak kabul edip buraya geldim. Yoksa felak ve nası da bakarasını da tefsir etmek hakkı olan birisi değilim maazallah böyle bir iddiamızda diyen yoktur. Aziz kardeşlerim, Kur'an'ı anlamak. Kur'an adamı olmak için Arapça bilmek birinci şart değildir. Tefsir okumak da birinci şart değildir. Yeryüzünde Kur'an'ı en iyi canlandırdıklarına Allah'ın kefil olduğu nesil sahabi neslidir. Hiç kimse ashab-ı kiramın tam Kur'an'ın istediği Müslümanlar olmadığını iddia edemez. Radıyallahu anhum onların damgasıdır. Ve radu anhum onlar da Allah'tan memnundurlar onlara çektirdiği binbir imtihana ve çileye rağmen senden razıyız ya Rabbi dediler. Hastalık da, fakirlik de, ölüm de, annelerinden, babalarından, eşlerinden, çocuklarından ayrı olmak da onları gamlandırıp böyle mi olacaktı sonunda ya Rabbi dedirtmedi. Gökten azap da yağsa, rahmet de yağsa, Rabbunallah dediler ve sustular teslim oldular. Dolayısıyla ashab-ı kiram Allah onlardan ebediyen razı olsun. Kur'an'ın şahit olduğu bir sistem üzerinden Allah'ın memnun olduğu kimselerdirler. Kur'an onlar gibi bir nesil yetiştirmek için inmişti. 23 yılda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 950 senede Nuh aleyhisselama nasip olmayanla yeryüzünde bir medeniyet kurup ahirete intikal etti. Ama burada önemli bir gerçek var kardeşler. Ashab-ı Kiram bütünüyle baktığımızda Arapça da dahil olmak üzere Kur'an'ı yüzde yüz tefsir edecek, anlayacak bir kitle değildiler. Şimdi biz zannederiz ki yakala bir sahabi aç kalbini tefsir dolu içi. İbnül Kayyım rahmetullahi aleyh sayıyor sayıyor da 120 bin sahabinin içinden 200 tane Kur'an üzerinden fetva verecek adam bulamıyor. Şimdi alim bolluğu var elhamdülillah. Bana göre dedin mi Kur'an zaten senin kitabın. Konuşuyorsun istediğin gibi. Kolay kolay sahabi Allah bunu demek istiyor demeye cesaret edemediler. Ömer bile radıyallahu anh mülhem bir adam olduğu halde mülhem adam Allah'ın kalbine göklerden yağmur gibi feyiz akıttığı bir adam olduğu halde Bedir mücahitlerinin Medine'nin dışına çıkmasını men etmiş. Siz giderseniz ben bu Kur'an'ı nasıl anlarım demiş. İstişare edecek de onlara soracak Allah ne demek istiyor. Cahil, cesur olur, deli de her gün bayram edermiş. Bizim alimliğimiz buradan kaynaklanıyor. Onlar Allah'ı daha iyi bildikçe daha fazla korktular. Korktukça Allah onlara yaklaştı. Yaklaştıkça Allah onların korkusu arttı. O korkudan ve rahmetten Allah'ı buldular sonunda. Dolayısıyla kardeşler bir cümleyi söylemek için ashab-ı kiramı örneklendirmek zorunda kaldım. Kur'an'ı anlamanın şartı Arapça değildir. Kur'an Arapça bir kitaptır ama Arapların kitabı değildir. Kur'an insanların kitabıdır. Dolayısıyla bu kitabın asıl şifresi Arapça değildir, imandır. Allah bilen Kur'an'ı anlar. Nitekim sahabenin içinde hiç Arapça bilmeyenler de vardı. Ve Çanakkale'de hilafet yıkılmasın, küfür İslam'ın devletini yıkmasın diye toprağın altına canlı canlı giren 250 bin insanda 250 tane Arapça bilen var mıydı? Şehadet gibi zirvelerin zirvesini anlamışlardı. Kur'an'dan belki Fatiha suresini bile anlamıyorlardı ama. Kur'an'ı satır satır yorumlamaya güçleri yoktu. Ama bu Allah'ın kitabıdır yok ötesi diye iman etmişlerdi. Kur'an'ı Araplar, Arapça bilenler, çok ilim sahipleri, fakülte mezunu olanlar, ciltler dolusu kitap yazanlar değil, la ilahe illallah'ın sırrını anlayanlar anlarlar. Bir kere la ilahe illallah neden dendiğini anladın ve o zincire takıldın mı? Sana Kur'an konuşur zaten. Ondan sonra senin Kur'an'ı anlamak için uğraşmana gerek yok. Kur'an sana kendini akıtmaya başlar. O zaman güzel sesli bir Mısırlı hafız da Kur'an okusa, yeni bir çocuk da Kur'an okusa, sese değil, o sesin canlandırdığı Allah'ın kelamına kalbin takılır, gözünden yaşlar boşanır senin. Nota eşliğinde ağlamakla Allah'ın kitabı ile coşmak arasındaki fark budur kardeşlerim. Bu sebeple biz her şeyden önce Kur'an'ın bütünü içinde Bakara Suresi içinde İhlas, Felak ve Nas sureleri içinde geçerli kuralı söylüyorum. Önce Allah bilinir. Allah esma-ı husnası ile iman ettiğimiz Allah o Allah'a iman ettin mi sen Suheyb-i Rumi de olsan Farisli Selman da olsan Habeşistan'dan gelmiş Bilal bile olsan iki kelime Arapçayı değil Anadolu Türkçesini bile delik dile getiremeyecek kadar Türkçe bile bilmeyen biri olsan Cuma hutbesinde imam Allah şehit kullar arıyor deyince buradayım ben deyip yeni evlenmiş olduğun hanımını da bırakıp Çanakkale'ye gidersin. Onlar Çanakkale'de Allah'ı ararken sarıkları koca koca leğen gibi insanlar da tefsirlerin içinden cihattan kaçmak için hangi bahane fetvaların bulunacağını aradılar. Biri Allah'ı aradı biri şehadetten kaçmak için sığınacağı medrese aradı bana ne biri alimmiş Arapça biliyormuş ama Allah bana gelin deyince okuma yazma bilmeyenler geldim Rabbim geldim deyip Çanakkale'ye koşmuşlar öbürleri de çok bildikleri için hile de bilir olmuşlar mesele Arapça bilmek meselesi değil mesele bülbül bül gibi Kur'an okumak meselesi değil bir ayetinden Allah'ı bulmak meselesidir Kur'an'ın çehresine bakarken bile orada cennetteki hurileri akan ırmakları görebilen göz sahibi olmaktır bunun için alimlikten önce kavvi iman gerekir Allah'ı tanımak gerekir bunu biz Kur'an'ın bütünü için tefekkür ettiğimiz gibi aziz kardeşlerim. Bunu biz Felak ve Nas suresi içinde tefekkür etmek zorundayız. Eğer mantığın bu olmazsa bir Felak ve Nas 3 satırlık iki sureyi okuyunca bu hasta nasıl kalkacak diye soru sorarsın sen. Hastalığı da Şifayı da yaratan Allah'ın oku dediği kul eûzu bi rabbil felak dedi. Sır senin aklına yer ettiği zaman Rabbim ki cinni de şeytanı da vesveseyi de hasetçiyi de dağları da ırmakları da hastalığı da doktoru da eczacı da kimyacı da otlardan ilaç yapma kudretini de veren ey Allah sen bana sığın dedikten sonra ben sığınmam mı geldim Rabbim geldim dedin ya işte iman bu Allah'ı tanımak bu işte felak ve nas suresine iman etmek bu böylece felak ve nas suresinden dünya ve ahiret saadeti kazanmak bu kardeşler en başı Kur'an başlarken Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor alemlerin Rabbi olan Allah bu kitabı başlatıyor en sonunda da alemlerin Rabbi olan Allah Fatiha'da başlarken Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlamıştı ya sonra da insanların Rabbi olarak sığının bana sığınacağınız kapı benim diyerek Kur'an'ını bitiriyor Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ey insan alemlerin ki alemler demek içinde insanın bir nokta kadar kaldığı varlık kainat demek ''Bunca alemlerin bütününün Rabbi. Ben böyle bir Rabbim. Benim kitabımı bulman, senin için büyük bir mutluluk ve kurtuluştur. Hamdet. Elhamdülillah de Kur'an gibi bir kitabın var. Sonra bu kitabı çevirip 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 sonuna geldiğinde ''Kul e'udhu bi Rabbin nas'' paragrafı ile bitiyor.'' insanların Rabbi. Ne demek insanların Rabbi? İlahı değil. Rabbi. Rab bir şeyin sahibi demek. Bütün alemlerin sahibi de Allah Rabbul Alemin. İlah değil. Müminlerin ilahı sadece. Müminler ilahımız deyip bedenlerini, kalplerini ve mallarını Allah'a teslim ederler. Ama kafirler onu ilah olarak görmezler. Buna rağmen onların da Rabbi o. Şeytanın da Rabbi, cinlerin de Rabbi, vesveseci, dedikoducu, hasetten çatlayanın da Rabbi, herkesin Rabbi. Bu kainatta sen ey mümin sen bu kainatta cinle, düşmanınla dostunla, evladınla anan babanla kardeşlerinle arkadaşlarınla iyiyle kötüyle kafirle, müminle hep beraber yaşamak zorundasın bütün bu kitlenin içinde cinlerin, iyilerin ve kötülerin bulunduğu bu kainatın Rabbi Allah'tır hastalığı da şifayı da derdi de kederi de kötü komşuyu da salih bir arkadaşı da her şeyi planlayan planladığına itiraz edilmeyecek bir şekilde kudretiyle onu uygulayan Allah'tır. Böyle bir Allah senin rabbinken sen Birisinin seni bağladığı için çocuğun olmayacağına asla ihtimal bile veremezsin. Çünkü sen sabahları aydınlık bir şekilde dünyayı aydınlatarak yaratan Allah'ın kulusun. O senin Rabbindir. O sana çocuk murad ettiği halde, iyi bir eş murad ettiği halde, salih bir çocuğun babası olmanı murad ettiği halde birileri çıkıp da oraya buraya yazı yazarak şuradan buradan şifre girerek senin kaderinle oynayamaz Allah yazdıysa kul e'udu bi rabbil felak de şu güneşi yeryüzünü aydınlatsın diye yaratan Allah senin Rabbinken sen şu kainatın en güçlü en hür insanı olmak zorundasın buna iman etmiyorsan seni Kur'an'ın bütünü bile kurtaramaz. Çünkü Kur'an'ın bütünüyle bir ayeti arasında hiçbir güç farkı yoktur. İşte aziz kardeşlerim, Falak ve Nas suresini anlamak için Arapça bilmek gerekmiyor. Çünkü bebekler bile neredeyse Felak ve Nas suresi dinlerler Müslümanlar arasında. Herkes bu surelerde bir tılsım olduğunu bilir. Herkes bilir ki Felak ve Nas suresinin hakim olduğu bir evde büyü olmaz, sihir olmaz. Felak ve Nas suresiyle yola çıkmış bir tüccarın işi kötü gidecek diye bir şey olmaz. Çünkü Allah alemlerin Rabbidir bu alemlerin içinde vesveseyle, dedikoduyla, fiskosla, hasetle, şeytanlıkla iş gören binlerce milyonlarca düşmanın olsa bile onlar bir köpek gibi sana saldıracak olsalar bile onların da Rabbi Allah'tır saldıramazsın dediği zaman sana onlar saldıramazlar. Senin de Rabbin Allah. O vesveseci, hasetçi, kötü komşu, insan veya cinlerden olan şeytanın Rabbi de Allah'tır ve Allah Yarattığı kainatta mülkünde hiçbir şeyi başıboş bırakmamıştır. Şeytanı da başıboş bırakmamıştır. Şeytanın da ipleri Allah'ın elindedir. Onun da Rabbi o çünkü. Şeytanın da Rabbi Allah. Senin de Rabbin Allah. Onu sana saldırması için, vesvese dedikodu yapması için yarattı seni de Ondan Allah'a kaçman için imtihan edeceğim diye yarattı. Sen becerip dayanacağın ve sığınacağın kapıyı bildiğin zaman şeytanı ol dediği için yaratan izin verdiklerime sadece bela olabilirsin diye salan Allah varken seni cin çarpamaz nedir ki cin nedir ki şeytan kim Allah'ın kaderini bağlayabilir kim Allah'ın yazdığı rızkı engelleyebilir kul e'udhu bi rabbin nas de ki bu ayetin deki diye başlaması baştan başa zaten bu imanı yansıtıyor ey la ilahe illallah diyen mümin buyur ya Rabbi de ki ilan et haykır ben insanların Rabbine sığınıyorum doktora değil hocaya çözmesi için büyüğü değil onları yaratana sığınıyorum işimi üstten hallettiriyorum. De! Bunu haykır. Benim Rabbim şu sabah ışıklarıyla aydınlanan kainatın sahibidir. O kainatın Rabbidir. Böyle büyük bir Rabbi olan insan bir büyücünün elinde maskara olmaz. Onu değil. O Rabbine sığınan bu mümini değil. O müminin kuzusunu bile kimse bağlayamaz bir yere. Çünkü o mümin iman ederken bütün vesvesecilerin iplere, kağıtlara üfürerek bir şeyler yapanların insana karşı içinde haset ve kin bulunan kara suratlıların insandan üremiş şeytanların cinlerden yaratılmış şeytanların tamamının Rabbi olan Allah'a sığınmış birisiyim ben. Bu sığınmamı da yüzeysel bir parola gibi değil yüreğimden haykırdığım bir seda ile Allah'a ulaştırdım. Ben sana sığındım Rabbim dedim. Korunmamam murad edildiyse o bile benim için cennettir o zaman. Bu iman bu iman Kur'an sahibi olmanın, Kur'anla yaşamanın özüdür. Kardeşler Felak ve Nas suresinin tefsiri meali anlamı konferansı bırakın şunları bir kenara. İki şey öğretiyor bize. Birincisi üç maddeli. Mümin şeytanın da, hasetçinin de, üfürükçünün de cinlerin bulunduğu bir karmaşık ortamdadır. Çünkü imtihandadır. Ama Rabbi ile beraberdir. Bu bir gerçek. Birinci gerçek bu. Mümin şeytanların, insanların oluşturduğu düşmanlık yapabilecek belki de Kur'an'ın önceki surelerinden öğrendiğimiz bir şekilde kendi nikahlı eşin ve senin sulbundan yaratılmış çocuklarının o çocukların dedelerinin amcalarının da bulunabileceği bir düşman kaosu içerisinde yaşayacaksın çünkü dünya kafirlerin cennetine giremediği bir cennet değildir bilakis kafirlerin daha yukarıki katlarda oturduğu bir zindandır mümin için ve burada yaşayıp mümin imtihan kazanmak zorundadır mümin imtihan kazanmak için geldi düşmanı ile beraber yaşayacak ki liymahhisallahu'llezina <laughs> amenu Allah böylece imanın hakkını veren kullarını ortaya çıkaracak. Değirmene girmeden buğdayın un olması mümkün değil. Un olmadıkça ekmek olması mümkün değil. Şeytanıyla, hasetçisi, üfürükçüsü, şarlatanıyla düşmanlarının içinde terini bile silmeye vakit bulamadan sıkıntılarının birini bitirmeden öbürü başlar halde yaşamadan mümin çilesini çektiği cennete girme talebinde nasıl bulunur Allah'tan? Şeytandan, düşmandan, evlattan, eşten, çevreden, arkadaştan, hasetten kahır çekmeden sen cennete girersen taşlar üstünde kavrulmuş Bilal hangi cennete girecek o zaman nerede adalet sağlanacak onu Ebu Cehil kavurmuştu seni de evladın kavuracak hazır ol iyilik yapıp ev sahibi olmasını sağladığın komşun kavuracak seni her şeyini iffetini namusunu emanet ettiğin eşin kavuracak seni. Ve yumahhisallahu'l-lezina Allah da seni seçip seçip alacak. Eleğin üstüyle altını ayıracak Allah. Mümin ve nas suresinden bu büyük kanunu öğrenir. Nedir bu kanun? İmtihan için geldim Düşmanım bana lazım Onsuz neyle beni imtihan eder Allah Şeytansız dünyanın ne kıymeti var O zaman cennette kalırdık Evlat bunaltmayacak da kim bunaltacak Komşu hıyanet eder Düşmanınkine hıyanet denmez ki düşman zaten düşman dost ters tepince hainlik etti denir en çok beklediğinden beklemediğini bulunca kahrolursun bütün bunlardan da sıyrılıp Allah bulduğun zaman işte müminsin sen ta besmele çekip Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye alemlerin Rabbi olan Allah'la başladığın Kur'an'ı Rabbim ben de sana sığındım en sonunda diye bitirebildiğin zaman Kur'an hatmetmiş olursun sayfalarını çevirdiğin zaman değil birinci gerçek bu ikinci gerçek kardeşler şu kainatta üçüncü alternatifi olmayan iki yol var önümüzde. Birincisi ya bu kargaşa içerisinde Rabbin olan Allah'ı bulacaksın, ona sığınacaksın ya da çare yok, şeytanın güzergahında kalacaksın. Ortasını munafıklıktır. Münafıklık da şeytanlıkta dupleks olmak demektir. O orta yol değildir. Süper münafık demek şeytan oğlu şeytan demek. Ya Allah'a sığınacaksın ya da ben işimi zannederim deyip batıp gideceksin. Yani bu ne demek ikinci kural? Felak ve Nas surelerini cin çarpmış çocuklara okumak için göndermedi Allah. Yeni evlenmişlere büyü yapılmasın diye muska yapma kitabının muska sureleri değil bunlar. Dertsizlerin derde düşmemek için otoban kuralı diye sahiplendikleri suredir Felak ve Nas suresi. Dert görmeden Allah'a sığınmak için Felak ve Nas suresini idrak etmek gerekir. İman budur. Kardeşler, iki büyük hakikat Felak ve Nas suresinin özetidir dedik. Birincisi, düşmansız hayat, bağırsaksız, midesiz insan demek olur. Onun heykeli olur, kendisi olmaz. İnsansan, Bağırsağınla, midenle olacaksın. Bu hayat düşmanlarla yaşanacak. Minel cinneti vannâs son kelimedir Kur'an'da. İnsanlar ve cinler seni bir daire gibi baskı altına alacaklar. Cinlerinden, insanlarından yoğunlaşmış bir düşman kitlesinin içerisinden Rabbin olan Allah'ı bulacaksın o alemlerin Rabbi olan Allah seni kulluğuna kabul ettiğin için sen ona hamd edeceksin yalnız ona sığınacaksın yalnız ondan yardım isteyeceksin Hristiyanlar gibi sapıklar gibi olup gitmeyeceksin Yahudileşmeyeceksin melun Hristiyan olmayacaksın melun Yahudi olmayacaksın böylece senin özünde Fatiha ile Nas suresi birleşmiş olacak böylece La ilahe illallah dediğine bütün melekler şahit olacak Muhammedun Resulullah ümmeti olduğun ortaya çıkmış olacak velhamdülillahi rabbil alemin